Hazır mısın? Başlatıyorum.
Hazırım, haydi başlat.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar, ben Düzenbaz Joe. Pardon, Joe diyecektim. Normal Joe. Evet, arkadaşım Marko ile birlikte bir kanal kurduk. Bu videoda kanalımızın ilk videosu olacak. Birlikte çok eğleneceğiz, değil mi Marko?
Evet arkadaşlar.
Evet, haydi eğlence başlasın. Evet, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şu arkamdaki hayvanları görüyor musunuz? Bu hayvanlara büyük bir sürpriz yapacağız. Haydi başlayalım. Çekiyorsun değil mi Marko?
Çekiyorum, çekiyorum.
Merhaba şirin şeyler. Nasılsınız, iyi misiniz? Size güzel bir sürprizim var. Öyle şaşıracaksınız. Şaşkınlıktan şaşkına döneceksiniz ki. Evet, çok şaşıracaksınız. Evet, hazır mısınız? İşte başlıyoruz. <laughs> Nasıl ama? Çok eğlenceli değil mi? Bunun gibi eğlence videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi like'larınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Bence güzel bir video oldu Marko. En az 1 milyon like gelir.
Bence hiç eğlenceli olmadı Joe. Bunun nesi eğlenceli ki?
Ama ben çok eğlendim.
Bence daha fazla hayvan olmalıydı o kafeste. Hatta kafese kutup ayısı falan da koymalıydık. Bence bu videoyu kimse beğenmez.
O zaman bunu koyma kanala. Daha eğlencelisini çekelim, onu koyarız.
Tamam, öyle yapalım.
Örümcek köyüyle ilgili plan yaptın mı? Hani oradakileri bezdirecektik.
Henüz bir planım yok Joe.
Benim var. Trivdakus denen patatesle konuşalım. O adam eskiden kötü biriydi. Bizim takıma katılsın. Adam bilim adamı ya. Örümcek köyünü yok edecek silahlar yaptırabiliriz ona.
Ama bize katılmak istemezse bizi ifşalar. Örümcek köyünde olan her kötü şeyi bizden bilirler sonra.
Ne yapacağız o zaman?
Trıvıdakus'un evine girip kitaplarını, defterlerini çalalım. Belki daha önce yaptığı şeylerin planları vardır.
Evet, bu iyi fikir. O zaman ben hemen gidiyorum.
Evet, sen git. Beni görürlerse hemen yakalarlar. Ama önce evden kazma falan al. Lazım olur.
Evet, lazım olur.
Evet küçük beyler, süper koca kafamdaki kocaman beynim sayesinde bir icat yaptım. Adını da kader kısmet koydum. Nasıl ama?
Kader kısmet neyse ya abici.
Bak şimdi burasından altın koyuyorsun. Sonra da şu düğmesine basıyorsun. Şuradaki delikten sürpriz bir hediye çıkıyor. Az değerli şeyler de var, çok değerli şeyler de var. Denemek istemez misiniz? Sadece bir altın.
Önce ben deneyebilir miyim?
Evet, altının varsa neden olmasın?
Var var. Şuradan mı koyuyoruz?
Evet, dikkat et de içine kaçma. Altınla çalışıyor, insanla çalışmıyor.
Tamam koydum. Şimdi şu düğmeye basacağım. Şuradan basayım. Vay! Olta çıktı. Bu harika. Ben de denemek istiyorum. Çok güzel.
Evet, sıra örümcek bebekte. Bakalım ne çıkacak?
Aa, PlayStation kolu çıktı. Çok güzel.
Bizde boş yok kardeş.
Ben de denemek istiyorum ama altınım yok.
Altının yoksa çalışmaz makine. Sen git babandan altın al öyle gel.
Tamam, hemen geleceğim.
Ben de denemek istiyorum. Bak altınım var.
Bakayım. O ne be? Kömür mü o?
Hayır, siyah altın. Dünyada sadece bende var.
Yok ya. Olmaz. Sarı altınla çalışır bu makine.
Olsun abici, sonra versin ne olacak ki?
Benim elimde olan bir şey değil. Makine altınla çalışmaya programlı. Yoksa benim için mesele yok yani.
Aa, elma çıktı. Ne güzel.
Ne yaptın sen ya? Kömür mü attın içine?
Gördün mü, kömürle de çalışıyormuş abici.
İyi de kömür benim işime yaramaz ki. Ne yapacağım kömürle? Mangal mı yapacağım?
Bende de demir var. Bununla bir çekiliş daha yapabilir miyim?
Yok ya! Altınla çalışıyor cücük. Kusura bakma. En iyisi ben bu makineyi biraz daha geliştireyim. İçine ne atsan çalışıyor. Hadi siz gidin çocuklar. Benim makineyle biraz daha işim var.
Baba bana biraz altın verir misin? Çok acil lazım babacığım. Hadi babacığım lütfen babacığım lütfen.
Tabii ki vermem. Ben Merkez Bankası mıyım çocuğum?
Lütfen baba bir tane ver bari. Abuzi kadar kısmet yapmış. Cücüye olta çıktı biliyor musun? Örümcek bebeğe de PlayStation kolu çıktı. Ben de çekeceğim baba lütfen.
Abuzi kandırmış size. Bir olta ya da PlayStation kolu için bir altın verilir mi ya?
Ama daha büyük sürprizler de varmış. Lütfen baba lütfen lütfen lütfen. Sadece bir altın baba lütfen.
Tamam tamam ama ben de geleceğim.
Oley aslan babam.
Bu makineyi sadece altınla çalışacak şekilde geliştirmeliyim. Ama nasıl yapacağım?
Merhaba Abuzi, ne haber?
Merhaba Joe, ne arıyorsun buralarda?
Kuzenlerime ziyarete gelmiştim ama kovdular beni.
Aa, neden kovdular?
Güya ben herkesi kandırıp dolandırıyormuşum falan filan. Boş ver şimdi beni. Sen ne yapıyorsun?
Hiç, ben de bir şey icat ettim de onunla uğraşıyordum.
Böyle şeylerle Trıvdankus ilgilenmiyor muydu?
Eski patron şu an dünyada. Ayrıca ben de çok zekiyim ki. Baksana, bunu kendim yaptım ya.
Demek Trıvdankus dünyada. İyi, ben gideyim. İşim gücüm var.
Bir baksaydım makinama.
Sonra sonra.
Tamam Joe, güle güle.
Trıvdankus dünyadaymış. Tam zamanda gelmişim. <laughs> Çaktırmadan şuralardan bir yerden girerim. Hah, tamam. Şunu da kıralım. Hah, tamam. Evi de güzelmiş ha. Evet, şimdi bana defter kitap lazım. Burada kitaplar var ama şu sandığa bakacağım. Değerli şeyleri herhalde buraya koymuştur. Hah, tamam, defterler var burada.
Tamam, bir sürü defter var ya. Hepsini alayım. <laughs> İşte bu kadar. Çok basit oldu be. Bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Çok kolay oldu ya. <laughs> Şu eve bak. Böyle ev mi olur ya? Portakal mıdır? Nedir, havuç mudur? Ne biçim ev bu ya? Kim yapmış bunu ya?
Vay, kimler geliyor?
Abuzi, duydum ki çocukları kandırıyormuşsun.
Yo, kader kısmet makinesi yaptım. İçinde çok değerli şeyler var.
He he, tabi tabi. Dua et bebelek çok istedi. Yoksa saçma sapan hediyeler için bir altın vermezdim.
Bizde zorlama yok kardeş. İstemiyorsan sen bilirsin.
Baba hadi altın ver bana.
Al bakalım al. İşe yarar bir şey çıksa bari ya.
Atayım bakalım ne çıkacak. Aman elmas çıktı.
Oha, elmas mı o? <laughs> Bir altın verdik, bir elmas çıktı ya.
Değerli şeyler var demiştim size.
O zaman bir de ben deneyeyim.
Sen bilirsin.
Hadi bakalım. Şuradan mı atıyoruz? Hoppa! Bu ne be?
Tavuk çıktı baba.
Bir altınla 100 tane tavuk alırdım ya Kimil dayının marketinden.
Bir kere daha deneyelim baba.
Altın yok ki yanımda.
Elması bana verin, size 10 tane altın vereyim. 10 kere çekiliş yaparsınız.
Olur.
Hayır, o benim parıldak elmasım, onu veremem.
10 defa çekiliş yapabiliriz çocuğum. Başka elmaslar da çıkar. Birini sana veririm.
Ama bu bana çıktı.
Tamam çocuğum. Çıkarız tekrar. Hatta daha güzel oyuncak falan da çıkarsa sana veririm. Elmaslar benim olur ama.
Tamam o zaman al Abuzi amca.
Al bakalım 10 tane altın.
10 tanesini birden atıp 10 kere çekiliş yapabiliyor muyuz?
Tabii tabii, at hepsini.
Atalım o zaman hepsini. Evet. Heh, hadi bakalım. Bir de 10 tane elmas çıkıyormuş. <laughs> Aha, tavşan çıktı ya. Bir daha basalım. Hadi elmas. Hayda, kuş çıktı bu sefer. Bir daha basalım. Aa, bu sefer de eşek çıktı ya. İçinde hayvanat bahçesi mi var kardeşim? Hep hayvan çıkıyor.
Yo.
Çekil şuradan ya. Bir daha basalım. Vah, yok deve.
Sensin deve, terbiyesiz.
Gördün mü? Sadece hayvan yokmuş demek ki.
Elmas nerede elmas? Elmas görmek istiyorum. Bah, tahta kazma. Bastım. Aa, tahta kılıç. Bir daha basalım. Aa, tahtanın kendisi. Ağaç fidanı. Bu da tahtanın ham maddesi. Abuzi şu an çok kızgınım ha. Ne bu kardeşim? İşe yaramaz şeylerle doldurmuşsun ya.
Yo, sana böyle denk geliyor.
2 hakkım kaldı. Hadi bu sefer elmas.
Ah, tahta merdiven ya. İçini tahtayla mı doldurdun kardeşim?
Hadi bak bu son şansın. Bu sefer elmas çıkacak. Güveniyorum sana.
Elmas çıksa iyi olur. Ne? TNT'de mi koydun şabalak abuzi?
Beceriksiz. Gitti TNT'yi çıkardı ya.
Babam da gitti, parıldak elmasım da gitti. Fakir oldum bir anda.
Baban hapishanede. Ben gidip çıkarayım bari.
Tamam Abuzi amca.
Şabalak abuzi. Neden içine TNT koyuyorsun kardeşim?
Sus be! İçinde 1 milyon tane şey var. Sadece bir tane TNT var. Sen gittin onu buldun. Uğursuz palyaço. Havaya uçtu makinem ya.
Suçlu ben mi oldum? TNT'yi neden koydun içine?
Sürpriz olsun diye tabii ki de.
Gerçekten büyük sürpriz oldu. Bravo sana.
Çık hadi çık.
Altınlarımı istiyorum kardeşim. Kandırdın bizi.
Yok ya! Makinemi patlattın. Bana borçlusun kardeş.
Ben de patladım şabalak. Ya çocuğuma bir şey olsaydı?
O zaman ödeştik sayalım. Birbirimize borcumuz yok.
Ben anlamam kardeşim. En azından 5 altın isterim.
Hallederiz bızıkçı palyaço.
Yo, hiç de mızıkçı değilim.
10 defa çekiliş yaptın. En kötü şeyleri çıkardın. Sonra gelmiş altınları isterim. Yok ya!
Sadece hakkımı arıyorum.